Niye lan?
Yemek yiyorum oğlum ben burada. Yemek yemek boş.
Oğlum geri, geri vitese takınca anasını satayım bir F P S oluyor lan oyun. F P S'imi nereden göreceğim lan?
Tutayım abim.
Nerede? Arayüz. Arayüzden mi? Oyun içi mi?
Oyun içi.
Oyun içi F P S sol üst. otuz F P S la. Vay anasını.
Düşüyor ya.
Bak kapattım şimdi. doksan. <laughs> yüz dokuz.
<laughs>
Oğlum. Harbi ana ana frene basıyor.
Usta bana ne oldu usta?
Frene basıyor, kırk F P S kalıyor ışıklar yüzünden.
Hı.
Geleceğimi aydınlatıyor. Bak şimdi geleceğimi aydınlatıyorum. Hazır mısın?
Ne la?
<laughs>
Usta bana ne oldu usta?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kardeş. Var ya bir tane video öyle.
Arkadaşlarına
Herkes yapar, biz izletiriz kardeş.
tahta doldurayım la.
Ha.
Biz de böyle.
Arkadaşlar size şimdi bir tane mod göstermek istiyoruz. Bir saattir <laughs> biz mamaklıyız kardeş.
Biz mamaklıyız adamın amına koyayım.
<laughs> Tokadı koyuyor, siktir lan buradan diye.
İnternet kafe mi lan burası? Kavga. <laughs>
<laughs> Size şimdi yapmış olduğum bir tane güzel otobüs, e, kurmuş olduğumuz, yanlış oldu.
Yapmış olduğun. Ben
Bir modu göstermek istiyorum. Bu arada siz böyle şeylere içmeyin. Dişleriniz çürümesin. Benim, benim çürük zaten ama ben siktir edin.
benim gibi.
Şimdi ben önceden aracı aldım. Nerede? Aha burada amına koydu. Resmi yok la. Hayır tamam geldi.
Travego çekil baban geliyor lan.
Benim sesimi alıyor mu lan bu?
Alıyor şu an.
Ses.
Ses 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 ses. <laughs> Yapma öyle. Yan odadakini bile aldı ama şu an mesela yarıya kadar açık. Şu.
Yine alıyor değil mi?
Evet. Konuş mesela.
Herkesin bayramı.
<laughs> Herkesin Kurban Bayramı ama ee, Kurban Bayramı mübarek olsun. <laughs>
Beşiktaşlı gibi la.
Hmm. Veriyorum coşkuyu. Açtım kontağı baba. Kontağı aç lan.
Kontağı mouse'la açıyor la. İnanmayana kanıt.
Ya şöyle bir saçmalık var, tamam mı? Arabayı çalıştırıyorsun. Çalıştırana kadar burada sağlam duruyor amına koyayım. Gaza bastığın anda geri kaçmaya başlıyor. El freni çekik diye.
<laughs>
Amına koydum, az önce çekik değildi. Ha.
Ne değişti değil mi?
Oğlum ne güzel sekiyor la. Şuna bak. Anlamlı. Şunu bak şimdi, bak bak bak. Dur.
Bastım ha.
Yere mi çöktü lan?
Ha. Götü de kaldırayım. Tamam dur, Ankara işi, Ankara işi, Ankara.
<laughs>
Ankara işi Tofaş. Bak bak lastikler ne güzel dönüyor lan.
Bugün sizlerle otobüsü Şahin gibi kullanırsak ne olur videosu çekiyoruz. Çok tehlikeli.
Yani biz, bizde zaten şey yok hani, işte önceden metin hazırlıyorlar ya videoyu çekerken şunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim.
He. <laughs>
Amına koyayım, biraz doğal olun. Hani anladın mı? Mesela gel de ki burada kornaya bak amına koyayım.
Biz de anadan yürüyor. Darari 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 darari.
Perona girdim mesela şu an. Perona yanaşıyorsun.
O da var. Bizde yok yok. Yok bile bizde var ama. O derece.
Abi biraz şu dashboard'da biraz şey olmuş amına koyayım. İki tane motor seçeneği var zaten. Dur şimdi göstereceğim. Allah ne verdiyse. Oğlum.
Siz siz olun otobüsünüzü böyle kullanmayın. Aksoy Turizm iyi yolculuklar diler.
Niye gitmiyor lan? Kaçıncı vitesteyim ben acaba?
Yazmıyor mu lan orada?
Tamam, sıfır almış. Otobüsün şeyleri çok yok hani.
Arkadaşlar ben bir sigara molası veriyorum muavin olarak.
Siz içmeyin. Bok işte.
Sigara içerseniz geberirsiniz.
Motor iki tane sesi var. Yani ben şunu tavsiye etmiyorum bu arada. O ne lan?
Para. Madeni.
<laughs> Vitesler var. Yani normal şey ara aralığı düşüyor. Oğlum sola çık.
Kapı açılmıyor.
Kapı benim kapı olduğu için sıkıntı yok.
Sola mı çekiyordun lan?
<laughs> Ha, sola çevireceksin, ittireceksin amına koyayım kapıyı.
Şöyle mi? Tamam.
Şey yapıyor.
Arkadaş kapıyı da silmiş arkadaşlar.
Ne diyordum ben ya? Ha. Son vites oranı düştüğü için ben bu ikisini bilerek kullanmıyorum. Mesela sulu soğutmalı, bir de normal işte yağ soğutmalısı falan var burada. Ondan sonra içe geldiğiniz zaman şöyle bir gösterge falan. Yani standart yani bunlar. Renk, Tokat, Süha, Partner, Pamukkale, Acarlar, Akdeniz. Artvin ses var. Artvin lüks yok mesela. Lüks Artvin yok yani. O yüzden yani şöyle devam. Ama bize lüks Artvin olacak ya. Ben zaten burada hani şeyleri yaptım. Ufak tefek yan şeritler falan varmış lan. Bunları ananı sikim, yan şerit koymamışım ben. Ne küfür ediyorum la ben öyle.
Mavi. Mavi. Yani burada şey seçenekleri de var. Lastik seçenekleri. Mesela şöyle yanaksız falan. Ben bunu seçtim. İsterseniz tır lastiği takın, biraz daha kalkıyor falan. Ama otobüs için iki yüz doksan beş yanak idealdir. Yani sonuçta otobüs lan bu. Buraları böyle. Hani rüzgarlık bir var. Üstünde şey yok. Lambaları. Mesela bu var. Ondan sonra şunu yapabiliyorsun. Yangaçları takamıyorsun çünkü bu kapatıyor. Relax var. Mesela bunu böyle yapıp şöyle yaptığınız zaman da olabiliyor. Ama benim hoşuma giden bu oluyor. Yani o yüzden bu daha bir güzel duruyor bana ya. Gözüme. Ondan sonra cuma. Demir beyaz ledli şu ışıklar. İşte turuncu ledli, kalın, malın filan. Kendi kafanıza göre burayı ayarlarsınız. Çok fazla da şey tutmak istemiyorum burayı. Mesela buraya anten takalım. Takmayı unutmuşum. Buraya bir anten takalım. Televizyon yokmuş lan. Aa, üç tane anten taktım şu an. Tamam. Babacım tamam, şu an V I P otobüsüm hazır. Ee, Ankara Erzurum seferleri bin üç yüz liradan başlıyor. Beğenmeyen siktirsin gitsin, uçakla gitsin amına koyayım.
Onaylamadan önce burada işte direksiyonumuz falan var. Mesela şu direksiyon buraya daha uygunmuş. Ben bunu yapayım hemen. Arkayı plastik yapabiliyorum. Ağaç yapabiliyorum. Ağaç bence daha güzel la. Tam böyle şey gibi oldu. Eski tarz oldu. Bundan sonra <clears throat> çok söyledik lan. Karbon. Mesela burası böyle olabilir gibi. Direksiyonla hani uygun gibi. Ama şöyle dursun. Bura komple uygun olsun. Ondan sonra yeşil ağaç but. Heh, tamam, biz şeyimizi bulduk. Yani isteyen şuraya şu logoyu koyabilir. Halılar değişiyor. Bu şekilde. Ama ben şurayla uygun olsun diye parkeye devam ettim. Yani dur lan, ne oldu? Ha, yolcular var mesela. Buna ha şöyle. Ya burada yolcularımız var ama bazı bilgisayarlarda F P S sorunu olduğu için bence koymayın derim. Koltuklarımız değişiyor falan, şöyle mavi, kırmızı falan fistan. Ondan sonra başka neyimiz var lan? Ha burada işte G P S'imiz var, logomuz var. G P S olsun da. Bu neymiş lan? Ha bu şey.
Nerede?
Perde hep böyle zaten değil mi lan? Ortada kalsın ya.
He.
Başka da bir şeyimiz yok. Burada da bunlar değişiyor gene. Gene burada bunlar değişiyor. Bu kadar.
Online oynarken yolcu koymayın.
Arkadaşınızın F P S'i düşüyor.
O arkadaş da bu oluyor.
Mesela ben. <laughs>
<laughs> Çok çirkin durmuş lan böyle de.
Niye çarptım? Ya git lan arkamdan Tesla. Aa, Mercedes bayisinde Tesla'nın ne işi var amına koyayım?
Mercedes Tesla. A M G.
Böyle bir mod işte. Bunu gündüz göstereyim bir de, çok uzat.
Daha güzel ya.
Süzül de gel. Güzel gözüm.
Yar bana aşık olmuş. Yar bana.
Boşta gidiyor ha şu an. Çok güzel bir arabası. Çok güzel bayan karısısınız efendim. Bayan hanımefendi.
Selamun aleyküm. Mazotlar alındı mı beyler? Tayfun yazıyor. Mazotlar alındı.
Altı vites lan bu. Şimdiden dörde attık zaten bunu.
Spoiler'ı da var.
Ha. Dördüncü viteste benim gibi kalkmaya çalışmayın. Şuraya çekeceğim. Bayrağımızın yanına biraz Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem. Çık lan önümden. Oğlum bu şu teker dönüyor ya arka taraf. Ay.
Eriyorum.
Eriyorum, eriyorum. Çık git lan. Sola döneceğim ben hadi. Şöyle. Efendim. Şu güzelliği. Yani daha nasıl gösterebilirim? Söylemek istediğim son bir şey var mı lan? Yani tanıtma muhabbeti bu kadar da.
Çok güzel. Deneyecek bir şey yok. Modu indirin.
Linkini koyalım.
Oyuncu eskiz nokta com bedava ücretsiz indirebilirsiniz.
He. Zaten ben linkleri direkt koyduğum için hani bazıları şey yapıyor ya. Para kazanmak için.
Koyacağım diyor, koymuyor.
<laughs> Para kazanmak için işte link koyuyor, reklama koyuyor, bilmem ne yapıyor. Ben ne yok? Ben modun anayın ellerinden şimdi
Zaten sen öyle bir şey yapsan da kendin virüs yersin amına.
ben çözemem o işleri.